Herkese merhabalar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konu başlığı maskülen takım elbise parfümleri. Takım elbise parfümlerini arkadaşlar aslında iki video yapacaktım. Bir designer, bir de niş, ama sıra parfümleri seçmeye gelince anladım ki bu konu iki videoya sığmayacak kadar büyük. Çünkü çok fazla parfüm var tanıtmak istediğim. Maalesef tek veya iki videoya sığmayacak parfümler. O yüzden birkaç videoluk bir seri yapacağım arkadaşlar. Muhtemelen bu hafta boyunca bu seri hakkında videolar gelecek. En az bir hafta sürer bu konu. Parfümleri niş ve designer diye ayırmayacağım. Karışık vereceğim arkadaşlar. Yani en azından dört beş videoluk bir seri olacak gibi geliyor. Çünkü bayağı bir parfüm var. Ben bir on beş yirmi tane seçer iki video halinde yayınlarım diye düşünüyordum ama en az bir kırk ve üstü parfüm çıktı ortaya. O yüzden de parfümleri elimden geldiği kadar çok fazla uzatmadan, ayrıntıya girmeden kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi konumuz maskülen takım elbise parfümleri, daha erkeksi, daha karizmatik parfümler. Yani kısacası çok fazla feminenlik içeren, çok fazla tatlılık içeren oryantal parfümler, unisex parfümler, çok meyveli, gurme parfümler olmaması gerekiyor. Daha erkeksi, daha maskülen parfümler olacak. Hani hafif tatlılık içerebilir parfümler, çok sıfır tatlılık da olmayacak. Çünkü belli yaş gruplarına, yani her yaş grubuna hitap eden parfümler olması gerekiyor. Konumuz madem takım elbise parfümler, o yüzden aklıma ilk gelen parfümler önümdeki masadan seçiyorum. İlk parfümümüz, daha önce de ayrıntılı videosunu yapmıştım, Nikolai New York Intense arkadaşlar. Bu parfüm listedeki en olgun parfümlerden biri. Biraz yaş isteyen bir parfüm, otuz yaş ve üzeri diyebilirim ama parfümümüz tam bir berber dükkanı havası olan bir parfüm. Tam bir maskülen arkadaşlar. O berber dükkanındaki o pudralı kolonya havasını veren bir parfüm. Berberlerde kullanılan belli bir pudra kokusu var. Bu parfümün içinde çok gerçekçi verilmiş. Yani parfümün ana oyuncusu meşe yosunu, lavanta, bergamot, hep maskülen notalar. Ama bu parfümde o meşe yosunun çok eski tarzda vermemiş arkadaşlar. Çok modern, çok rafine vermişler. Çok dengeleyici, yumuşak bir vanilya da var arkadan gelen. Yani pudralı havayı veren. Yani listedeki en rafine parfümlerden biri. Mutlaka deneyebilirsiniz. Bu parfümün fiyatı fazla diyorsanız bu parfüme çok benzeyen designer bir parfüm daha var arkadaşlar. Yine çok kaliteli, buna yakın kaliteli bir parfüm. O da yine ayrıntılı videosunu yaptığımız Lalique Pour Homme arkadaşlar. Bu aslan kafası olan üzerinde şöyle. Bu elimdeki eau de parfüm versiyonu. Bunların bir de eau de tuvalet versiyonları var. Bu elimdeki yüz yirmi beş mililitre eau de parfüm konsantrasyonu yine Nikolai New York Intense'e çok benziyor. Yani birbiriyle aynı tarz. Bunun da parfümörü çok meşhur bir parfümör. Lalique Pour Homme'un çok kaliteli parfümler yapan bir parfümör. Bunun Nikolai New York'tan, Nikolai New York'tan farklı. Yine bunda da o berber dükkanı, o pudralı hava var ama bunda biraz daha hafif tatlı bir baharatlı hava da var. Yani temel notalar, benzer notalar aynı ama bu biraz daha tatlı.
Ama yine de e, maskülen bir parfüm arkadaşlar. Ucuz alternatif olarak yine çok kalite hissiyatı yüksek bir parfüm. Bunu deneyebilirsiniz. Lalique Pour Homme, üzerinde aslan başı olan. Listemizde diğer bir parfüm. Bu arada parfümlerin mevsimleri hakkında da bahsedeceğim arkadaşlar. Performansları hakkında da bahsedeceğim. Bu iki parfümün de performansı ilk bahsettiğim iyi arkadaşlar. Yani ortalamanın üzerinde performansı var. Özellikle Lalique Pour Homme tam bir fiyat performans ürünü. Fiyatlar çok uyguna bulunuyor. Bilmiyorum yeni kurla birlikte fiyatlar nasıl ama bu yaz fiyatları iki yüz elli lira civarındaydı. Şimdiki fiyatları bilmiyorum. Herhalde yükselmiştir. Neyse, sıradaki üçüncü parfümümüz Nasomatto'nun Pardon arkadaşlar. Normalde patchouli parfümler çok oryantal, çok tatlı olur. Bu biraz daha maskülen, farklı, ciddi bir patchouli notası var bunun arkadaşlar. Yine baharatlı bir parfüm ama bundaki patchouli kullanımı çok maskülen. Yani unisex diye veriliyor parfüm ama bence tamamen maskülen bir parfüm. Bundaki patchouli arkadaşlar biraz hafif, yumuşak, odunsu bir ud notasıyla daha karanlık hale getirilmiş. Çok fazla topraksılığa kaçmadan, çok ekşi topraksı havaya kaçmadan daha çikolatamsı ama yine de odunsu sert bir patchouli var bu parfümde. Performansı, kalıcılığı çok iyi. Zaten ekstra konsantrasyon. Yani bulunabilirliği ve fiyatı mililitre başına biraz fazla yüksek. Yine de listemizdeki en kaliteli parfümlerden biri. Tam bir takım elbise parfümü, maskülen bir patchouli parfümü. Bu parfümü de tavsiye ederim. Eğer bulabiliyorsanız denemeden sakın bu parfümlere kör alış yapmayın arkadaşlar. Diğer bir parfümümüz artık klasikleşmiş bir parfüm. seksenlerin başında çıkmış bir parfüm. Versace El Homme. Versace El Homme tam bir klasik, sert, maskülen, özellikle seksenlerin o meşhur kuvvetli parfümlerinden tam bir berber dükkanı parfüm arkadaşlar. Bu parfüm yine çok yaş, biraz yaş isteyen bir parfüm. Yani otuz yaş altına tavsiye etmiyorum. Çok sağlam bir meşe yosunu var. Bu benim elimdeki biraz daha doğal bir meşe yosunu içeriyor. Daha kuvvetli bir meşe yosunu içeriyor. İçinde yine bergamot, lavanta, bütün notalar var. Tam berber dükkanı kokusu. Yeni versiyonları da çok güzel arkadaşlar ama tabii ki daha e, kalitesiz bir meşe yosunu var. Daha sentetik bir meşe yosunu. Bunlar benim elimdeki şişe seksenlerden olduğu için yani daha doğal, daha kaliteli bir meşe yosunu var. Ama yenisi de yine aynı havayı veriyor arkadaşlar. Ve fiyatları da uygun fiyata bulunuyor ama bayağı sert, performanslı bir parfüm. Yaş isteyen bir parfüm. Yani kör alışa uygun bir parfüm değil. Daha doğrusu arkadaşlar bu listedeki parfümler biraz daha sert, maskülen parfümler olduğu için hiçbiri kör alışa uygun değil ve çoğu da fiyatı yüksek parfümler. O yüzden bu parfümleri deneme imkanınız varsa lütfen deneyin diyorum. Ve sıradaki parfüme geçmek istiyorum.
Sıradaki parfümümüz Jovoy markasının Private Label. Bu parfüm arkadaşlar biraz takım elbise koyu renk işini aşmış. Biraz daha böyle mafya parfümü diyebiliriz bu parfüm için. Private Label çok karanlık bir patchouli vetiver kombosu. En baskın notalar patchouli vetiver ve daha karanlık hale getiren içinde deri notası da var. Bunda kullanılan patchouli topraksı, karanlık bir patchouli. Öyle çok çikolatamsı tatlı bir patchouli değil. Ve içinde kullanılan vetiver ultra dumanlı bir vetiver. Çok dumanlı, topraksı bir vetiver var. Yine o vetiverden gelen o yeşil bir hava da var parfümde ama parfümün ilginç olarak bütün o notaların birleşiminden gelen bir koku çok tanıdık geliyor. Sanki arkadaşlar aseton gibi kokuyor. Yani böyle yapıştırıcı, hani tutkal aseton karışım bir kokusu var. Yani öyle bir koku veriyor, öyle bir his veriyor. Çok sert bir havası var. Açılışı özellikle çok sert parfüm. O sonradan biraz o dumansızlık hafif yumuşasa da yine de karanlık, dumanlı bir parfüm. Bu da kışlık bir parfüm arkadaşlar. Bayağı kuvvetli, performans çok yüksek. Çok ciddi bir parfüm. Yani spor giyime uygun bir parfüm değil. Yani tamamen takım elbise parfümü. Özellikle koyu renk takım elbise giyecekseniz Private Label çok karizmatik bir parfüm. Sıradaki parfüm biraz daha ferah bir parfüm. Tiziana Terenzi'nin son çıkan parfümlerinden Draconis. Bu da yine ekstra, biliyorsunuz Terenzi'nin zaten bütün parfümleri ekstra. Bu da Draconis. Arkadaşlar bunun da kokusu çok tanıdık geliyor ama çok rafine, çok kaliteli kullanılmış. Çok değişken bir parfüm değil. Biraz Terre d'Hermes'i de andırıyor. Terre d'Hermes'in hem orta hem başlangıç hem de temel notalarında ortak notalar var. Ama Terre d'Hermes'ten biraz daha farklı yöne kaymış parfüm. Biraz da Masque Milano'nun Russian Tea isimli parfüm var arkadaşlar. Böyle dumanlı, ferah, odunsu bir nane kokusu var. Bu sanki ikisinin birleşimi gibi ama bu daha rafine, daha az dumanlı. Bunda yine açılış notalarında arkadaşlar yani bergamot, e, greyfurt var. Temel notalarda vetiver var. Orta notalarda karabiber var. Çok tanıdık. Terre d'Hermes'i çok andırıyor. Bu daha pürüzsüz, daha net bir parfüm arkadaşlar. Terre d'Hermes'ten ziyade bunda ortada geranium notası var. Geranium çok enteresan bir çiçek notası. Sanki meyveli, okaliptüslü bir havası var. Naneyi de andıran bir havası var. O nane, dumanlı nane kokusu herhalde bundan geliyor. Hafif bir topraksılığı da var. Hem vetiverden hem geranium, geraniumdan gelen. Bu daha ferah sayılabilecek baharlık bir parfüm. Ama çok da hafif bir parfüm değil. Ekstra formatında olduğu için biraz da odunsu aromatik notalar var. Yani baharda kullanılan parfümleri yaz kışta kullanabilirsiniz dengelediğiniz sürece. Bu da çok ciddi maskülen bir takım elbise parfümü. Yani bu daha çok mavi takım elbiseyle falan kullanabilirsiniz. Siyah takım elbise için biraz hafif kaçabilir. Ama çok rafine, çok güzel aromatik bir parfüm. Performansından bahsetmeye gerek yok. Zaten Tiziana Terenzi parfümlerin çoğu ekstra olduğu için kalıcı oluyorlar. Yayılımları ortalama ve ortalamanın üzerinde oluyor genelde. Çok yani beast mode dedikleri Aşırı yayılan parfümleri yok ama bu da yine ortalamanın üzerinde bir performansı var. Sıradaki parfüm bu sefer Creed markasından Creed Royal Oud. Arkadaşlar bu çok rafine bir parfüm. Çok güzel sandal ağacı ve sedir ağacı temeli üzerinde ama bunda asıl oyuncular pembe biber ve karabiber arkadaşlar. Çok ciddi, çok rafine, çok bir beyef, tam bir beyefendi kokusu, tam bir takım elbise kokusu arkadaşlar. Çok maskülen bir kokusu var. Hani o baharatlar çok ferah ve odunsu notalarla karışmış, çok güzel vermiş ama biraz yoğun vermiş. Yine bu yoğun baharatlı bir parfüm. Ama çok da ağır bir parfüm değil. Bu da tam bir sonbahar parfümü arkadaşlar. Bu yani her renk takım elbiseyle gider. Bunu her türlü kullanabilirsiniz. Bu parfüme alternatif olarak yani performansına gelirsek Creed parfümler biliyorsunuz çok fazla performans değil ama bu Creed'lerin ortalamasının biraz üzerinde bir performansı var. Yani bir altı yedi sekiz saat rahat gidiyor yani kokusunu hissettiriyor. Yayılımı çok aşırı değil. Yani kol mesafesi bir yayılımı var. Ama fiyatı pahalı diyorsanız buna alternatif olarak bir designer parfüm de önerebilirim. Bu parfümün daha fazla ayrıntılı yorumlarını tek tek incelediğim videolarda bakabilirsiniz. Çoğunun ayrı videoları var. Creed Royal Oud'a alternatif olarak Cartier Declaration d'Eau Soir'ı önerebilirim. Merkez notaları çok farklı olmakla birlikte başlangıç ve temel notaları çok benzer arkadaşlar. Bunun Creed Royal Oud'dan farkı hani biber notası, sedir notası çok benzer, çok aynı kullanmışlar içinde ama bunda ekstradan pudralı, yumuşak tatlı bir gül var. Çok öyle aşırı tatlı, feminen bir havası yok. Bu biraz da Creed Royal Oud'un hafif daha romantik hali gibi. Bunu da yine bir maskülen takım elbise parfüm olarak kullanabilirsiniz. Daha çok baharlık bir parfüm ama yaz kış da kullanılabilir. Çok öyle hafif bir parfüm değil. Yine çok güzel bir sandal ağacı, sedir ağacı, pembe biber ve yumuşak erkeksi bir gül notası var içinde. Creed Royal Oud'a alternatif olarak bunu biraz daha e, nasıl diyeyim, çiçeksi, daha pudralı hali diyebilirim. Cartier Declaration d'Eau var. Bu da çok güzel kaliteli bir parfüm. Bir diğer parfümümüz arkadaşlar bir Amouage parfümü. Amouage Bracken Man. Amouage Bracken Man üzerinde görüyorsunuz deseni. Tam bir aromatik füje arkadaşlar. Füje biliyorsunuz berber dükkanı gibi kokan maskülen parfümler verilen ama bu biraz daha modernleştirilmiş, daha kaliteli içeriklerle yapılmış bir parfüm. Parfümün esinlendiği parfüm Houbigant'ın Fougère Royale, bilinen en eski füje parfümlerinden biri. Ondan esinlenmiş. Aynı Tom Ford Bois de Jour gibi. İkisi çok benziyor arkadaşlar. Bu Tom Ford Bois de Jour'un biraz daha kalın, biraz daha hem fiyat olarak hem kalite olarak biraz daha kalın hali. Yani bunun yerine Tom Ford Bois de Jour'u da öneriyorum. O da çok güzel. Onu da denedim geçtiğimiz kış. İkisi çok benzer parfümler ama bu biraz daha kaliteli, daha rafine, daha yoğun bir parfüm. Performans olarak da kalite olarak da dediğim gibi.
Bu kokusu arkadaşlar topraksı, yeşil, tam bir yaz günü ormanda geziyormuşsunuz havası veriyor. Yani bu parfümde zaten ayrıntılı videosunu yaptık. Çok merak edenler bunu da izleyebilirler. Çok kaliteli, çok rafine bir parfüm. Yine yaş isteyen bir parfüm arkadaşlar. Bu da yine otuz yaş üstüne hitap ediyor. Ama çok ben yaş olayını takmıyorum diyorsanız bütün parfümler size açık. Neyse, sıradaki bir designer parfüm. Yine bu Amouage Broken Man'e çok benzeyen ama biraz daha keskin bir patchouli notası içeriyor arkadaşlar. Yakın zamanda videosunu yaptım. Davidoff Zino. Bu yine aynı gruptan, daha önce az önce saydığım parfümlerin grubundan çok benziyor Fougère Royale'e. Tom Ford Bois de Jour'un bu biraz daha klasik erkeği. Bunun açılışı arkadaşlar biraz sert geliyor. O citrus notalarıyla birlikte, o ekşi e, narenciye notalarıyla birlikte o topraksı ekşi patchouli birleşince biraz keskin bir aroma çıkıyor ortaya. O ilk on on beş dakikayı atlattığınız zaman çok rafine, çok güzel, çikolatamsı, topraksı, maskülen bir parfüm haline geliyor. Davidoff Zino ve fiyatı da tam bir bütçe dostu arkadaşlar. Fiyatı da çok uygun, alternatif olarak en uygun. Kalite olarak merak etmeyin, fiyatı ucuz ama kalite olarak asla o hissi vermiyor. Çok kaliteli bir parfüm. Davidoff Zino yine otuz yaş üstü için önerebileceğim maskülen takım elbise parfümlerinden biri. Bu parfümü denemediyseniz çok şey kaçırmışsınızdır. Mutlaka deneyin. Ben çok geç keşfettim ve kalitesine hayran oldum arkadaşlar. Tam bir niş kalite parfüm yapmışlar ve çok ucuz, ucuz fiyatları bulunuyor hem Türkiye'de hem Avrupa'da. Mutlaka deneyin Davidoff Zino. Tam karizmatik, maskülen, koyu renk takım elbise parfümü arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Kışlık bir parfüm. Bugünkü listemizin son parfümü yine bir designer parfüm. Çok sevilen bir parfüm arkadaşlar. Dior Homme parfüm. Bu benim elimdeki iki bin on dört şişesi. Gördüğünüz gibi çok fazla kalmadı şimdi. Biraz kullanmaya kıyamıyorum. Çünkü yeni formülleri de aslında çok kötü değil. Yeni yüzlük şişesini de ben denemedim ama deneyen yakın arkadaşlar parfümün hiç değişmediğini, hemen hemen aynısı olduğunu, hatta fiyatının daha ucuzladığını söylüyor. Çünkü yüz mililitre olduğu için aynı fiyat, fiyat aynı kalmış. Eskisine göre daha uygun diyebiliriz. Çünkü bu parfüm hiçbir zaman indirime gelmedi. Her zaman orijinal mağaza fiyatından satıldı. Ben de ilk çıktığı zaman aldım. Çünkü hani yeni bir parfüm çıktığında çok kaliteliyse, çok beğendiyseniz mutlaka onu ilk çıktığı zamanlar alın. Çünkü sonradan mutlaka yani yüzde doksan ihtimal reformüle oluyor. Dior Homme parfümde çok fazla bir reformülasyon olmadığını söylüyorlar. Kendim denemedim. Bu da arkadaşlar meşhur Dior Homme serisinin en maskülen, en sert parfümü. Normal Dior Homme ve Dior Homme Intense, yani ilk eau de tuvalet olan yine biraz maskülen bir parfüm. O pudralı iris notası, yani lavanta ile aromatik notalarla Dengelenmiş ama Dior Homme Intense'de biraz daha fazla yoğun vanilya var. Bu vanilya notası parfüm biraz daha zaten pudralı iris notası içeriyor. Yağlı bir iris notası. Biraz makyaj çantasını andırıyor. Çok fazla maskülen bir parfüm değil aslında Dior Homme Intense ama bu Dior Homme parfümde işler biraz daha değişmiş. Bunda daha maskülen sert bir deri koymuşlar. Tam bir takım elbise parfümü yapmış. Daha maskülen hale getirmiş parfümü. O yüzden kışlık, yüksek performanslı ama yine biraz daha modern kokmak istiyorum diyorsanız çok güzel bir maskülen parfüm. Tam koyu renk takım elbise parfümü Dior Homme parfüm. Bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Çünkü çok uzun oldu. Diğer parfümleri bu serinin diğer videolarında inceleyeceğiz. Serinin yeni videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.